Merhaba sevgili arkadaşlar, Güneş Burcu, Ay Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olan sevgili arkadaşlarım. Hoş geldiniz evime, kanalıma. Ben de sizlere hoş geldiğimi düşünüyorum inşallah. Şimdi geldik biz Eylül ayının son haftasına arkadaşlar. yirmi iki yirmi sekiz Eylül tarihleri arasını bir bakalım şöyle ne oluyor, ne bitiyor, ne kalıyor. Ee, ve Merkür Retrosu başlayacak. Şu an bir e, balık dolunayındayız. Onun etkileri devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim diyerek ben bu haftanın enerjisini şöyle açıyorum. Bir taraftan da sizlerle konuşmak istiyorum. Çünkü kart e, açma muhabbetinden sıkılan arkadaşlarımız oluyormuş. Sardırmak yerine e, yorumların altına çemkirmeyi tercih ediyorlar. E, şimdi e, bir e, balık dolunayından çıkıyoruz. Ben özellikle bu videoyu şu an yirmi bir Eylül Salı günü çekiyorum. Özellikle bugünü ve enerjisini beklettim. E, durumu görmek istiyorum. Ne konularda hasat edeceğinizi, ne konularda imtihanın devam ettiğini görmek istiyorum esasında e, sizler açısından ve e, Merkür Retrosu'na da hazırlık gibi düşünelim bunu. yirmi altısında artık durağan hareketine başlayıp yirmi yedisinde de Merkür Retro'ya girecek. E, Merkür sizin yönetici gezegeniniz zaten. Neydi Merkür Retroları? E, eski konuların açılması, e, iletişimde bir takım aksaklıklar, e, iletişim araçlarında bir takım aksaklıklardı. Bu konularda yirmi Ekim'e kadar da dikkat etmemiz gereken bir süreç içerisindeyiz. E, sözcükler ağzımızdan çıkmadan önce bizim, ama ağzımızdan çıktıktan sonra biliyorsunuz başkalarının. O yüzden de sözlerimizin altı, e, ağırlığında ezilmemek için e, iletişiminize çok dikkat etmeniz gerektiğini söyleyebilirim sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Buraya iki tane kart geldi. Peki, kabul ediyorum. Ee, bir bakalım enerjiler hangi yönde değişecek, gelişecek ee, ve kuantum kehanetten de bir sonuç kartı istiyorum. Sizinle ilgili bu haftayla ilgili yirmi iki yirmi sekiz Eylül haftası. Bir bakalım durumlar ne merkezde? Bir melek rehberliği isteyelim. Sevgili Mine Ölmez'den işaret isteyelim. Gökyüzü işareti, rehberliği. Bunu kabul ediyorum arkadaşlar. Ve anda şifa olsun diye de sevgili Rumi'den bizler için bir şifa çalıştırmasını niyet ediyorum. Ve üç tane kart istiyorum sevgili arkadaşlar.
Şu kartı alacağım peki. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek bir başlayalım. Hmm. Güzel ve mutlu bir yuva hikayesi olabilir bu hafta. Kartları şöyle mi yapayım? Şöyle yaparsam daha iyi göreceksiniz sanki. Evet. Arkadaşlar özellikle zihin çalıştırmayın lütfen bu ara. Çok fazla gereksiz zihin enerjisi çalıştırdığınızı görüyorum bir takım durumlar için. Bazı şeyleri çok fazla iddiaya bindirmiş olabilirsiniz. Bu sizi tüketiyor. Bunun farkında değilsiniz. Oo, sevgili ikizler. E, tabii. Şuraya kesinlikle şifa isteyeceğiz arkadaşlar. Şu kısmı, yani şura olmasa muhteşem ötesi bir açılım olacak diyebilirdik bu haftaya. E, zihinde, içsel olarak kendi içinizde e, çözmeniz gereken gerçekten büyük blokajların olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şöyle bir başlayalım arkadaşlar. Şimdi e, ciddi bir teklif alabilirsiniz sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. E, ailenizi, evinizi, yuvanızı ilgilendiren bir takım kararlar içerisinde de olabilirsiniz. Durumu seyrettiğiniz, netleşmesini beklediğiniz aile içinde bir takım aksaklıklara da maruz kalmış olabilirsiniz. Şimdi öncelikli olarak senaryolardan biriyle başlayayım. Böyle çok karışık olacak. Şimdi öncelikli olarak e, kalbi boş olan sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, hayatınıza yeni biri girebilir bu cepte. İlişkisi var fakat bir takım şeyler beklemede olan arkadaşlarım, bekleyen ilişkinizle alakalı bir değişim, bir dönüşüm enerjisine girebilirsiniz. İki, bu cepte. İlişkisi devam eden arkadaşlarım, ilişkinizde çok büyük bir aşama kaydedebilirsiniz. Bu da üç. Şimdi ee, uzun zamandır yürütmeye çalıştığınız, götürmeye çalıştığınız, bağlılık ve bağımlılık çalıştırdığınız bir ilişkiniz varsa, ne yaparsanız yapın bir türlü değiştiremiyorum, dönüştüremiyorum, bir türlü yolu bulamıyorum, çıkışa gidemiyorum dediğiniz bir takım işleriniz varsa, Bunlar da güç meleği ve sevgi meleği ile birlikte ve ruh kapısıyla beraber. E, çünkü sistem size diyor ki biz sana yardım ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz. Fakat sen kendi kendinin elini kolunu öyle bağlıyorsun ki, neyle bağlıyorsun dediğimde burası arkadaşlar. Hangi birini göstereyim? Politika, zihin, tükenme, erteleme, suçluluk duygusu, geçmişte yaşamak ve ahlak. Yani e, Oshozenlerde olabilecek bütün negatif kartlarla birlikte buraya geldi. Ha, ne demek bu? Siz zihinde, bakın zihinde öyle bir zihin çalıştırıyorsunuz ki tükeniyorsunuz, bunun farkında değilsiniz. Hayatı erteliyorsunuz. Hayat esasında renkleriyle birlikte akarken siz bir arafta kalıyorsunuz. Hayatı erteliyorsunuz. Bu ara çok fazla suçluluk duygusu çalıştırıp geçmişe çok takılıyorsunuz, geçmişle yaşıyorsunuz. Ve kendinizi hapsettiğiniz bir takım kurallar, değerler artık sizi tüketme noktasına getirmiş görünüyor arkadaşlar. Ee, şöyle bir baktığınızda hayatınıza son dönemde, hele de son üç ayda gerçekten şeytanın aklına gelmeyecek işler başınıza gelmiş olabilir. Şeytanın aklına gelmeyecek olan işler, durumlar hayatınıza çıkmış, önünüze gelmiş olabilir. Ee, kendinizi yerden yere de vurmuş olabilirsiniz. Ha, insanlara karşı haksızlık da yapmış olabilirsiniz. Ama bunların hepsinin bir karşılığı olduğunu zaten biliyoruz. Zararın neresinden dönsek kârdır, bunu biliyoruz. Arkadaşlar, şükre ve teşekküre gelmeniz gereken zamanlar. Çünkü sistem gerçekten diyor ki biz sana yardım ediyoruz, etmeye de devam edeceğiz. Ama sen dinlenerek ve yenilenerek şu kendini bağladığın ve kapattığın durumdan, maske taktığın durumlardan, şu hani e, işte sırada öne geçeriz de kendimizi çok akıllı zannederiz ya. En basit bir örnek veriyorum size. Yani hakkınız olmayan bir şeye el uzatmaktan, atıyorum dedikodu yapmaktan, birazcık kendimizle bir yüzleşip, özrümüzü dileyip Yolumuza devam ettiğimiz zaman sistem fevkalade yanınızda ve gerçekten çok şanslı olacağınız çok güzel bir dönem. Ama şu an bunların hiçbiri olmuyor, bu kadın ne anlatıyor diyorsanız eğer, işte burada zihin çalıştırdığınız için bunlar olmuyor. Yani e, gerçekten zihinde e, negatif duygular o kadar önde ki. Ve bu negatiflik artık sizi gerçekten siz olmaktan çıkartmış, sanki içinizde başka bir şey var gibi. O yüzden bundan vazgeçin lütfen. Şimdi şu kartlara da bakacağım, ondan sonra şifa, tahmin ediyorum Rumi'den geldi şifa ne olması gerektiği. Ama tekrar sizin için kart isteyebileceğim. Arkadaşlar ve meslektaşlar dedi. Bağışlama fırsatı. Bu durum sana iyileşme, büyüme ve olumsuz kalıpları bırakma fırsatı getiriyor. Diğer kişinin içsel ilahi ışığını ve iyiliğini görme niyetini koru. Bağışlayıcı olmayan düşünce, duygu ve enerjileri bırakmana yardım edeceğiz. Seni daha yukarıda bir huzur ve merhametin bulunduğu yere yükselteceğiz dedi. Ne dedim arkadaşlar? Sistem size yani tutuyor. Siz yani sanki özellikle yok ben istemiyorum, ben belamı bulmak istiyorum der gibi hareket ediyorsunuz. Yapmayın bunu. Yani e, hani Arizona kertenkelesi durumuna düşmeyin yani. Hani ufak kurnazlıklara sistem bunu yemez. Bunu yaptığınız müddetçe kendinize zarar vereceksiniz ve önünüzdeki o pırıl pırıl hayatı durdurmuş olacaksınız. Bekletmiş olacaksınız. Yani e, bu ara lütfen bir içinize dönün. İçinizde ne yaptığınızı, ne ettiğinizi, haksızlığa, yani ne takım haksızlıklara alet olduğunuzu, nelerin ateşini, fit, yani fitilini ateşlediğinizi, e, ağır olabilir. Yani üzgünüm. Hani her şey çok iyi. Bir tanesiniz, iki, inci tanesiniz. Tabii ki inci tanesiniz. Allah'ın gözünde çok değerliyiz. Hepimiz. Hepimiz. Çünkü benim de ay burcum ikizler bu arada. Bunu da söyleyeyim. Ben de oturacağım bugün, e, düşüneceğim yani nerede zihin çalıştırıyorum acaba diye. Ben de oturacağım şöyle bir geçmişi bir bakacağım yani. Ben de bakacağım. Tabii bu lafım hepimize. Çünkü hiçbirimiz mükemmel değiliz. E, mükemmel de olmamalı yani mükemmel değiliz. İşte mükemmel olmadığımızı fark edip de özrümüzü dilediğimiz o basamağı atladığımız zaman ödüller bize gelecek. O yüzden bir şöyle bir içimizi kontrol etmekte buyurun.
İşaretleri fark et demiş. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar. Hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de, farkındalığını yüksek tut dedi arkadaşlar. Ben daha ne diyeyim? Yani ben daha ne diyeyim, ne söyleyeyim? Maşallah, subhanallah, bugün enerji akıyor. Ee, böyle olacağını da Allah'a çok şükür ki biliyordum. O yüzden de videoyu dediğim gibi bugüne beklettim. Yani gerçekten enerji akıyor. Lütfen bir içimize dönelim. Rumi'den de şuraya için şifa isteyeceğim. Bakalım Rumiler bize ne söyleyecek? yirmi bir dünya. Bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur dedi. Asılmış adam ikinci kere geldi. Acı merhamet içerdiği için bir hazinedir dedi. Dinarların altılısı da yakut sevdiklerimizin sadakasıdır dedi arkadaşlar. Alma verme dengenizin olmadığını gösteriyor bu. Ya aldınız, vermediniz. Ya çok verdiniz, almadınız. İşte o yüzden tükendiniz, suçluluk duygusu, geçmişte yaşamak falan falan falan. Arkadaşlar yapmayalım. Bunu yapan biziz. Yani nasıl mesela nefes alalım diyelim. O nefesi bile aldığımız kadar vermek durumundayız. Ya hep nefes alamayız, hep de nefes veremeyiz. Ya alma verme dengesinin olması gerekiyor. İşte bu dengenin bozulduğundan dolayı zaten işler bir türlü yoluna girmiyor. Esasında hayat mükemmel akıyor. Yani sizin için hazırlanmış o kadar güzel bir senaryo var ki. Yani sistem sizin için işte, aşkta, e, yani zenginlikte, refahta o kadar güzel şeyler hazırlamış ki. Ama gelmiyor, gelmiyor. E gelemez. Neden? iki, dört, altı, yedi tane blokaj kartı oturdu buraya. Ru, e, ben şuradan bir kart istiyorum. Sizler için. Anda şifa için meleklerden yardım istiyorum. Lütfen bize yol göstersin melekler. Bu durumu nasıl şifalandıracağımızla alakalı lütfen bize bir bilgi. Güvendesin. Sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz. Şimdi ve her zaman. Sistem dedim ya zaten yanınızda, yani sistem dur dedikçe siz devam etmişsiniz. Sistem dur dedikçe, işaretlerini gönderdikçe başınıza gelen her olayda siz gene aynı şekilde devam etmişsiniz. Sana yardım ediyoruz. Yalnız değilsin. Bunun farkına var ve meleklerine güven dedi. Bir tane daha istiyorum. Yüreğindeki işi yap.
Yüreğindeki işi yap, bereketi gelecek dedi. Arkadaşlar. Yani gerçekten şanslı bir dönemdesiniz. Öncelikli olarak şu e, şeyden hani e, suçluluk duygusundan, e, kendinizi işte bağlılık, bağımlılık geliştirmekten vazgeçmeniz gerekiyor. Amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla dedi. Arkadaşlar bu güzellikler yaşanacak, sırada bekliyorlar çünkü bu olaylar sizin başınıza gelmek durumunda. Ama siz ne zaman bu zihin enerjisini kaldırırsanız o zaman gerçekten e, o hayattaki güzelliklerin, şansların da geldiğini göreceksiniz. Arkadaşlar e, zor olabilir. Evet, hiçbir şey kolay değil. Hiçbir güzellik bedelsiz değil. Hiçbir mutluluk bedelsiz değil. Önce yanmayı kabul etmek gerekiyor tekrar doğabilmek için. O yüzden arkadaşlar işaretleri lütfen fark edin. E, sistemin ve evrenin size yolladığı işaretleri fark edin. Ya mesela sürekli arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan kazık yiyorsanız, sürekli e, iyilik yapayım, yani kaş yapayım derken göz çıkaran durumunda kalan siz oluyorsanız, o zaman etrafınızı bir temizleyin. Bir bakın. Yani neden bu insanlar sürekli sizin hayatınıza giriyor? Neden hep aynı tipteki insanlarla siz imtihan olmak zorunda kalıyorsunuz? Neden hayatınızda bir şeyler değişmiyor, dönüşmüyor? Ee, sırası bile değişmiyor. Çünkü neden? Siz değişmiyorsunuz. Enerjiyi değiştirmediğiniz için dünyanız da değişmiyor arkadaşlar. O yüzden neydi mottomuz? Sen değişirsen enerji değişir. Enerji değişirse dünya değişir. Arkadaşlar farkında olmak çok önemli. Lütfen kendinizi suçlamaktan vazgeçin. Gerçekten bir bakın şöyle. Aynaya bakın. Gözlerinizin içine bakın. Ee, hatalı da olmuş olabilirsiniz. Suçlu da olmuş olabilirsiniz. Hatasız da olmuş olabilirsiniz. Bunlar başımıza geldi. Evet Rabbim. Bu başıma geldi. Ama ne için geldi? Bana ne öğretmek istedi? Bana neyi değiştirmemi söylüyor? Bana, belki bana şehir değiştirmemi söylüyor. Belki bana işte sağlığıma dikkat etmemi söylüyor. Belki bana artık işte çok konuşmamam gerektiğini söylüyor. Belki bana bu işten vazgeçmem gerektiğini söylüyor. Bir oturun, bunlara bakın. Artık değişmesi gereken ve bırakılması gereken işleri bırakın ki önünüz açılsın, tazelensin. Gerçekten enerjiniz, şansınız çok iyi ama gelmemesi bizim yüzümüzden.
Yani biz zihinde engellediğimiz için bunlar bize gelemiyorlar. Bunun farkında olun. İnşallah farkındalığınızın artacağı, işlerinizin hayra ve kolaya dönüşeceği çok güzel bir hafta olsun. Ee, Eylül ayının son iki günü yirmi dokuz otuz ve Ekim ayı videosuyla, yani haftaya görüşmek üzere diliyorum. İnşallah e, zorlarınız kolay olsun. Allah hepimizin yardımcısı olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.